Logo, işletmelerin daha hızlı ve doğru karar almalarını sağlayacak, verimliliklerini artıracak yepyeni bir iş zekası çözümü sunuyor. LOGO Mind. Web tabanlı çözümler sunan LOGO Mind, modern arayüzleri, esnek mimarisi, ölçeklenebilir yapısı ve uygun fiyatlandırma modelleriyle bilgi teknolojileri dünyasının ihtiyaçlarına kesin çözümler sağlıyor. Hazır yönetici dashboardları, özel hazırlanmış interaktif raporlar, data analizi, çoklu kullanım platformu, geniş hafıza, internete tam entegrasyon, her zaman her yerden ulaşım, mobil destek. Web standartları teknolojilerine uyumlu olarak yapılandırılmış çoklu kullanım platformu sayesinde H T M L beş ve REST ile kolay entegrasyon ve mükemmel bir hız sunan yeni LOGO Mind'la işinize güç katın.